Okey.
Bu videomuzda Nefer Elektronik'in üretmiş olduğu NF3374A çok kullanıcılı telefonla kumanda sistemini ele alacağız. Bu şekilde kutuyla geliyor cihazımız. İçinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzunda nasıl kullanıldığı, bağlantı şeması gibi bilgiler mevcut. Bunları önemli olarak okunması gerekiyor. Bir adet anten çıkıyor. Tabanı mıknatıslıdır. Panonuzun üzerine monte edersiniz. Kablosuyla da cihazımıza kadar bağlantı yapılır. Cihazımız bu şekilde. İçinde fişli klemensleri var. Bunlar yuvalarına oturtuluyor. 220 volt 1. 2. 3. 4. abonelerin bağlantı uçları var. Bir tane butonumuz var. Anten bağlantımız anten ucuna bağlanılıyor. Bir de harici girişimiz var. Çoğunlukla boş bırakılıyor. Ancak buraya bir uyartım bağlanıldığı takdirde kısa devre ve açık devre durumuna göre karşı tarafa sinyalle bildirim yapıyor. Yani cihazın genel görünüşüyle ilgili olarak bir de ilave edebileceğimiz şuradaki uçlar isterseniz raya montaj, isterseniz de panoya vida yöntemiyle kullanılabiliyor bu şekilde ileriye ettiğinizde.